Benim adım İsmail Mercimek. Hollanda Diyanet Vakfı Yönetim Kurulu üyesiyim ve aynı zamanda Helal Compass'ın genel müdürlüğünü sürdürüyorum. Helalle aslında serüvenim daha öncelerle başladı fakat helal finansla başladı. Benim yüksek lisansım İslami finans üzerine. Fakat bu İslami finans süreci içerisinde helal gıdaya da bir özel bir merakım oldu. Çalıştaylara katıldık, fuarlara katıldık. Hollanda'da göreve başladığımda 2022 yıllarında helal gıda üzerindeki sıkıntıları görüp artık bu işlere Hollanda Diyanet Vakfı olarak da bir el atabilir miyiz, bir hizmet sunabilir miyiz düşüncesiyle yola çıktık. Sağ olsun Din Hizmetleri Müşavirimizin ufkuyla, geniş ufkuyla beraber Helal Compass şirketini kurabildik.
Helal Compass anlatır mısınız hocam?
Helal Compass, Hollanda Diyanet Vakfı tarafından kurulan, Müslümanlara helal gıda üzerinde hizmet sunacak bir sertifika kurumudur. Sertifika kurumunun yanında aynı zamanda bir bilgi merkezidir. Burada helalle alakalı gıdasından ve ileriki zamanlarda kosmetikaya kadar uzanacak alanlarda helalle ilgili tam bir merkez oluşacak. Şu anda sertifikasyon olarak başlıyoruz. Fakat ileride bilinçlendirme, helal gıda üzerindeki antrenmanlar programları üzerine çalışmalar yapacağız. Helal Compass kısacası bir Müslüman için bu zorlu piyasa içerisinde helal pusula olacak. Onları helal gıdaya, helal ürünlere yönlendirecek bir kurum olacak.
Peki Helal Compass'ın ilk başta ürün olarak mı başlayacaksınız yoksa şu anda sadece bilgi mahiyetinde mi faaliyet süreceksiniz?
Şimdi helal piyasası biraz karışık bir piyasa olduğu için şu anda bir bilinçlendirme gerekir.
Evet.
Malumunuz şu andaki Hollanda piyasaya baktığımız zaman herkes helal diyebilir. Bir ürünü piyasaya sürüp bu ürün helaldir dediğinde artık kimse buna hayır da diyemiyor, soru da soramıyor. Çünkü adamın öyle bir hakkı var. Fakat biz bu çalışma içerisinde helal nedir, tayyip nedir, helalin şartları nedir? Sadece işte hayvanın kesim anında mı helalliğe bakılır? Yoksa hayatı boyunca nasıl beslendiğine mi bakılır? Ve bunun gibi bilgiler üzerine bir bilinçlendirme yapacağız. Tabii ki aynı zamanda sertifikasyon da yapabiliyoruz fakat şu anda hali hazırda bir yapı olmadığı için sertifikasyon biraz daha zor olacak. Onu biraz daha ileriki süreçlerde göreceğiz. Şimdilik bir bilinçlendirme, bir uzman yetiştirme programlarıyla başlayacağız ve Helal Compass'a bu şekilde hem helal adına bir katkıda bulunabilecek hem de piyasayı bilinçlendirebilecek uzmanlar yetiştireceğiz.
Evet. Şu anda en önemsediğiniz gıda ürünü hangisi?
Şu anda bizim odaklandığımız ürün aslında et piyasası. Özellikle Hollanda'da et piyasasında bir karışıklık var. Bunu sersemletip veya sersemletmeyip, sersemletmenin de çeşitleri var. Bunların hangileri helal, hangileri helal değil, bunların üzerine çalışmalar yapıyoruz. Mezbahanelerle birlikte çalışmamız olacak ve bunu da bilinçlendireceğiz. O yüzden ilk başta et ile başlayacağız. Kesimler ile başlayacağız. Mezbahanelerle başlayacağız. İlk odak noktamız o. Fakat sadece et üzerine durmuyoruz. Diğer ürünlere de şu anda sertifika da verebiliyoruz. O yüzden bütün alanlara da giriyor ama ilk odak noktamız et olacaktır.
İnşallah. Peki insanların bu helal konusunda veya da şu anda sizin vermiş olduğunuz Helal Compass'la alakalı ne gibi hassasiyetler göstermesi lazım aldığı ürünlerle alakalı? Siz ne bekliyorsunuz insanlardan?
Ya şimdi helalden bahsettiğimiz zaman zaten dinden bahsediyoruz, İslam'dan bahsediyoruz, Müslümandan bahsediyoruz. Bir Müslüman helalinden yemeye gayret etmeli, helalinden kazanmaya gayret etmeli ve helalinden de harcamaya gayret etmelidir. O yüzden ne yediğimizi iyi bilmemiz gerekir. Helal olması için de bunun bir güvenilirliği olması lazım. Tıpkı şu anda ürünlerde vegan veya veggie yazdığı zaman bu bir güvence veriyor. İnsan buna güveniyor. İşte helal de aynı bu şekilde olmalı. Hem kurumsal olarak bir güven gösterebilmen lazım. Hem de bunun hukuki boyutu da var. Hukuki boyutu da bir güven olması gerekir. Biz de Helal Compass olarak bunlara odaklanıyoruz. Bizim aslında insanlardan istediğimiz helal konusunda duyarlı olmamız gerekir Müslüman olarak. Bu sadece üretici tarafından değil, tüketici tarafından da olmalı gerekir. Çünkü sonuçta bunu tüketen biz olacağız, çocuklarımız olacağız. Ağzımızdan her gün lokmalar geçiyor, yemekler geçiyor. Bunun da helal olmasından emin olmamız gerekir.
Peki şirketler sizlere nasıl ulaşması lazım? Şu anda şirketlerin taleplerini kabul ediyor musunuz? Helal sertifika isteyen gıda üreticileri size başvurduğu an şu anda siz o hizmeti veriyor musunuz?
Evet, şu anda her şirketin başvurusunu kabul ediyoruz. Bu sadece et değil, aynı zamanda işte pizza hamurundan tut, makarnasına kadar aslında kabul ediyoruz. Fakat odak noktamız dediğimiz gibi bir et üzerine olacak. Ama her türlü kuruma biz şu anda sertifikasyon verebiliyoruz. Başvursunlar, online web sayfamız var, telefon numaramız var, hattımız var. Artık her türlü yoldan, hatta Hollanda Diyanet Vakfı'na bile başvurarak o sonuçta bize gelecektir. O yüzden her türlü şirket her şekilde bize şu anda başvurabilir.
Evet. Bu projenin tanıtılması için ne yapılması lazım? Özellikle tabii basından destek bekliyorsunuz. Peki halkımız da aynı şekilde bunu duyurması lazım, duyarlı olması lazım. Bu konuda tanıtım konusunda neler bekliyorsunuz? Hem basından hem de halkımızdan.
Halkımızdan bu konuda bunu dillendirmeleri önemli. Artık helal konusunda bir zaman aştığımızı, bir farklı bir seviyeye geldiğimizi de bilmemiz gerekir. Artık evet bu helaldir deyip değil, nasıl helaldir, belgesi var mı, sertifikası var mı, bir denetim yapıldı mı? Buna da dikkat etmeliyiz. Yani bir Hollanda kurumuna gitsek veya bir Müslüman kurumuna gitsek fark etmez. Orada helal sertifikası var mı? Onu talep etmemiz gerekir ve bunun arkasında da helal sertifikanın önemi ortaya çıkacak ve böylece Helal Compass da tanınmış olacak, bilinmiş olacak. Aslında halktan beklediğimiz bu.
Son olarak bu konuyla alakalı söylemek istedikleriniz varsa buyurun, ekleyin.
Şimdi helal tabii ki önemli bir alan. Fakat bazı insanların şöyle sorular oluyor. Diyanet Vakfı helal alanına girdi. Bunu ticari kaygılarla mı yapıyor, ticari bir dertle mi yapıyor? Tabii ki hayır. Hollanda Diyanet Vakfı'nın hiçbir zaman ticari bir amacı olmamıştır. Olmayacaktır da. Tamamıyla tüzüğümüze de aykırıdır. O yüzden bu Helal Compass'ın temel amacı, temel hedefi insanlarımıza helal hizmet sunabilmektir. Bunun bir ticari boyutu yoktur. Özelliği de aslında Helal Compass budur. Çünkü diğer sertifikasyon kurumlardan bizi ayıran bizim tamamıyla bir dini kurumdan çıkmamızdır ve bir ticari kurumdan değil. O yüzden onu da kesinlikle seyircilerimize bildirmek isterim.
Son olarak diğer helal sertifikası ve bu sertifika kurumları var. Global TSE gibi. Bu firmalarla da ortak çalışmalarınız olacak mı?
Evet, biz zaten TSE Global'la bir işbirliği protokolü yazdık, imzaladık. TSE Global malum Türk Standartlar Enstitüsü var. Bunun dünya çapındaki şirketi %100 TSE'ye aittir. Ve onlarla beraber biz şu anda işbirliği yapıyoruz. Teknik elemanlarımızı oradan alıyoruz. Biz dini kurum olarak dini uzmanlığımız var. Onların da teknik boyuttaki uzmanlıklarla beraber sertifikasyonu daha kaliteli bir şekilde verebiliyoruz. O yüzden şu anda TSE Global'la beraber işbirliği yapıyoruz. Ve denetimlere de TSE Global'la beraber yapacağız. İleriki günlerde de bunun hakkında daha çok bilgi vereceğiz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdınız. Söylemek istedikleriniz varsa son olarak alalım.
Çok teşekkür ederim.